Merhaba arkadaşlar, Soru Kolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat'cığım, nasılsın?
Teşekkürler hocam, siz nasılsınız?
Fişek gibiyiz bugün.
<laughs> Evet, enerji dolusunuz bakıyorum da. Bugün ne öğreniyoruz?
Şimdi ikizkenar yamuğu tokatlayacağız.
Tamam. Bu yamuklar bayağı çekti hocam bizden ya.
Vallahi arkadaşlardan da çekerler inşallah.
İnşallah hocam. Arkadaşlar bu arada çözemediğiniz, yapamadığınız veya merak ettiğiniz soruları yorumlarda veya sosyal medya hesaplarından bize gönderebilirsiniz. Cevabı en kısa zamanda size tekrardan göndereceğiz, bilginiz olsun.
Gönderin tokatlayalım.
Aynen.
İkizkenar yamuk sevgili arkadaşlar. İkizkenar üçgen gibi aslında düşünelim bunu.
Hı hı.
Tamam. Şimdi kural burada, ispatını da burada göstereceğim.
Tamam.
İkizkenar yamuğun taban açıları birbirine eşit. Bu açılar birbirine ne olacak?
Hı hı. Eşit.
Eşit. Şimdi bunun ispatını yaparsak. Buradan bir tane indirdim.
Dikme.
Bu H mı?
Hı hı.
Buradan inen dik de ne olur Muratçım?
H.
H olmaz mı?
Aynen.
Baktık. H çift çizgi. Dik kenar H. Bu çift çizgi mi?
Hı hı.
Pisagor'dan ötürü bu kenarların da ne olması lazım?
Eşit.
Eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar baktığımız zaman bu iki üçgen birbirine ne oldu? Eş oldu.
Hı hı.
Eş üçgenlerde eş kenarların karşısındaki açılar da ne oluyordu? Eşit.
A.
H'ın karşısına A dersem H'ın karşısı ne oldu?
A.
İspatladık. Bunlar da zaten 180'e tamamlayacağı için onlar da otomatikmen ne oldu? Eşit.
Hı hı.
İçeride de unutma bir tane dikdörtgen oluştu. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? İkiz kenar yamukta inen diklerin ayırdığı parçalar nedir birbirine?
Eşit.
Bununla ilgili formül de var. Böyle bir formüle gerek yok.
Yok.
Mesela burası 4. Burası da kaç olsun? 10.
Hı hı.
Burası ne olur? Formülü şu. Şuraya x dersem alt tabandan üst tabanı çıkartıp kime bölüyoruz?
2.
Yani 10 eksi 4 bölü 2'den kaç olur?
2.
6 bölü 2 3 yapar.
Ha, pardon 3.
Şimdi bunu bilmeseydim ben. Burası 4 ise burası ne olurdu?
4.
Tamam 10 değil mi?
Hı hı.
Eşit olduğu için 3 3 paylaşmazlar mı?
3 3. Hiç bence ezberlemeye gerek yok.
Yani böyle bir formüle gerek yok sevgili arkadaşlar.
Yok.
Buyuralım. Yine ikizkenar yamukta köşegen uzunlukları birbirine eşittir sevgili arkadaşlar. Bu bilgiyi bize ne yapacak sorularda?
Verecek.
Kullandıracak. Şimdi burada ekleyelim. İkizkenar yamuk. Köşegenler eşit.
Hı hı.
Söyledik. Bu parçalar, bu parçalar, hatta bunları da yuvarlak yapalım. Ne olmak zorundaymış birbirine?
Eşit.
Ayırdığı bu açıyla bu açı ya da bu açıyla bu açı ne olmak zorundaymış?
Eşit.
Eşit. Hatta bu açılar Z'den yukarıya da eşit olur.
Hı hı.
Tamam. Devam edelim.
Tamam.
Sorumuz ikizkenar yamuk mu?
Evet.
Alan mı soruyor?
Hı hı.
Şimdi hemen şuradan bir tane ne indirdik?
Yükseklik.
Yükseklik. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz.
Tamam.
Şimdi bir de hayalimde şuradan indirdim Murat. Dik. Şimdi şu parçayla şu parça neydi birbirine?
Eşit.
Burası kaç olur?
7.
Ortası 7 mi olur?
Hı hı.
25'ten 7 çıkart.
18.
18 bölü 2'ye 9.
9.
9 mu oldu?
Hı hı.
Buraya da h mı dedim?
Evet.
Dikten ne indi?
Yükseklik.
İnen dikin karesi h kare eşittir 9 çarpı tamamı 16 mı oldu?
Hı hı.
Her iki tarafı kök içine alırsam buradan ne geldi bu? H eşittir 3 çarpı 4. Yani h kaç oldu buradan? 12 oldu mu?
Hı hı.
Yüksekliğimiz 12'ymiş sevgili arkadaşlar. Alan soruyor bizden. Yükseklik 12 çarpı orta taban ne bakalım burada? 25 7 daha
10, 32.
bölü 2
16.
16. 12 çarpı 16 eşit alan.
Hı hı.
Şimdi burada dikkatimi çeken benim bir şey oldu. 9 7 daha kaç yaptı burası?
16.
Ya da burası 7 9 daha kaç yaptı?
16.
O zaman ikizkenar yamukta sevgili arkadaşlar, ikizkenar yamukta buradan ne çizdik bir tane?
Değil.
Yükseklik. Burası h ise bu uzunluk kime eşitmiş? Orta tabana eşitmiş.
Hmm.
Bu bilgiyi bize ne yapacaklar? Ya da burada inen dikin, şurada inen dikin ayırdığı bu parça 16 değil mi?
Hı hı.
Bu sadece ikizkenar yamukta olur, unutma. Kurala bağlamayın ama orta tabana eşit olduğunu da bilin. Bunu her mecrada ispat edebilirsiniz. Şimdi baktık. İkizkenar yamuk mu Murat?
Hı hı.
Bunlar neydi birbirine? Eşit. Bunlar neydi birbirine? Eşit.
Eşit.
Burası 4 müydü?
Evet.
Bu 7 ise burası.
7.
Bizden AE'yi kaç bulduk? 4. DE'yi kaç bulduk? 7.
Hı.
Basitçe bir soru.
Aynen.
Baktım. İkizkenar yamuk mu?
Evet.
Bizden kimi istemiş?
Kim? EC.
Şimdi bakabilirim ne yapabiliriz diye düşünürken aklıma az önce yazdığım kural geldi. Buradan bir tane indirdim.
Dik.
Burası kaç olur?
Tabii.
Bu dikdörtgen oldu değil mi?
Hı hı.
Şimdi burası kaç oldu Murat?
7, 9.
Bu kime eşitti?
Ha, hı hı.
Orta tabana mı? Sevgili arkadaşlar, yamuğun orta tabanı 9 ise alt ve üst taban toplamı kaç olacak demek ki? 18.
Hı hı.
Burası kaç?
7.
7 ile neyi toplarsam 18 yapar?
11'i.
11 olması için kaç kaldı buraya?
2.
2 kaldı.
Çok güzel.
Bizden EC'yi istemiyor muydu?
Hı hı.
Kaç oldu?
6.
6 oldu arkadaşlar.
Aa, güzelmiş.
Gördüğünüz gibi basit.
Şimdi bak aha, yine aynı bilgi. Eşit eşit mi?
Hı hı.
H mı?
Evet.
Burasının kime eşit olduğunu söyledik biz az önce zaten.
Orta taban.
Ya da burası kime eşit?
Orta taban.
Bu sadece nasıl yamukta olur? İkiz kenar yamukta olur.
Hı hı.
Unutmayın. Bunun az önce ispatını da gördük zaten sayılar üzerinden. Baktık. BD'yi kaç vermiş? 10. Alan mı soruyor benden?
Hı hı.
Ne çektim buradan bir tane?
Dik.
Dik. 90 30.
60.
BD'yi kaç vermiş? 10. 30'un karşısı ne oldu o zaman?
5.
5. 60'ın karşısı ne oldu?
5 kök 3.
Bu 5 kök 3 kime eşit? Orta taban değil miydi?
Orta taban.
Alan neydi? Hot.
Hı hı.
Yükseklik 5.
Evet.
Orta taban 5 kök 3.
5 kök 3.
Alan ne oldu o zaman? 25 kök 3.
25 kök 3.
Bu kalem biraz az yazıyor. Onu değiştirelim. Yeşil alalım.
Aynen.
Yine baktık. Tabi şuraya bir 90 yazalım. Burası da E noktası. EC'de kaç vermiş bize soruda? 9 vermiş. Alan mı istemiş?
Evet.
Bu yükseklik değil miydi?
Hı hı.
Bu uzunluk kime eşitti? Orta taban. Ne oldu alan 7 kere 9? 63. Devam ettik. Şimdi baktık. BD 10. Az önce çözdüğüm soruya benzer bir soru.
Aynen.
Dik indirmiştim.
Hı hı.
Burada dik indirerek yapamayız sevgili arkadaşlar. Burada çakallık yapmışlar. Alan videosunda çekmiştim. İkizkenar yamuğun köşegenleri neydi birbirine? Eşit.
Paralel eşit.
BD'yi 10 vermiş. Burası da 10 mu olacak?
Hı hı.
Bu açı 15 ise bu açıda kaç oluyordu?
15.
2 iç bir dış eşit olduğu için bu açı kaç oldu?
Hı hı. 30.
Dörtgenin genel alan formülü 1 bölü 2 köşegenlerin çarpımı aradaki açının sinüsü, yani sinüs 30 mu?
Hı hı.
Pembemiz nasıl yazıyormuş bakalım bir. 1 bölü 2 10 10 sinüs 30'da 1 bölü 2 mi? Kaç yaptı buradan?
Evet.
25 yaptı aradığımız alan.
Tamam.
Şimdi baktık Murat, AD eşit BC.
Hı.
AD eşit BC. O da eşit 3BE. O da 6'ya mı eşit demiş? Burası 6, burası 6 mıymış yani?
Hı hı. Evet.
3BE 6 ise BE'ye ne kaldı? 2. Burası ne oldu? 4.
Hı hı.
Şimdi ikizkenar yamukta hatırlayalım, bu açılar da eşit değil miydi? Yani taban açılar eşit olmuyor muydu birbirine? Bu açı A ise bu açı A.
Hı hı.
Bu açıya da ne geldi? 2A. 90 olduğuna göre 3A'ya kaç geldi? Kaldı 90 mı? A kaç oldu burada? 30 mu oldu?
Hı hı.
Bu açı kaçmış?
30.
30'un karşısı kaç?
60.
4. 90'ın karşısı 8 olmaz mı?
Hı. Tamam.
Benden DC'yi sormuyor mu zaten?
Aynen.
Bak tokatladık soruyu.
Şimdi baktık. BE'ye K dersem EC onun kaç katıymış? 3 katı. Bizden DC'yi mi soruyor kaç diye?
Hı hı.
X dedim buraya da. Şimdi Murat, bir çözüm yöntemi öğreniyoruz. Yeni bir çözüm yöntemi. Uzattın mı buradan?
Hı hı.
Şuradaki Z'yi gördük mü? Bu tek çizgi ise burası da ne oldu?
Evet. Tek çizgi.
Burası 7 ise burası kaç olur?
7.
7. 4 ise buraya ne kaldı?
3.
Burada ne benzerliği var?
Kelebek.
Kelebek. K'ya 3K mı?
Hı hı.
K'ya 3 gitmişse 3K'ya kaç gelir?
9.
Aradığımız yer 9 oldu.
Aa, çok güzelmiş hocam bu.
ABE'nin alanı kaçmış? 3. DEC'nin alanı kaçmış?
27
27. Bu alanlar neydi Murat?
eşit.
Bunların çarpımları neydi birbirine? Eşitti. A'nın karesi eşittir 3 çarpı 27 mi yaptı?
Hı hı. Hı hı.
Yani A kare eşittir 81 mi? A kaç geldi buradan?
9.
9. A 9 ise tüm alanı sormuyor mu benden?
Hı hı.
2A ne yaptı?
18.
18 artı 27 3 de bu. 30. 18 daha 48 mi yapar?
Hı hı.
Bu kadar basit. İkiz kenar yamukta köşegenler nasıl kesişiyormuş?
Dik.
Kesişirseymiş. Dik kesişirse.
Dik kesişim.
Tamam.
Hı hı.
Dik kesişirse ne yapacağız acaba? Bildiklerimizi yapacağız o zaman.
Hı
Ne yapalım? Diyelim ki bunlar neydi birbirine? Eşit.
hı. Hı.
Bunlar neydi birbirine?
Bak eşit.
Bu açılar kaç kaç oldu o zaman?
45.
45. 45 mi oldu?
Hı hı.
Tamam, devam edelim. Bu açılar da 45 45 olur. Değil mi?
Aynen.
Şimdi bak, az önce kullandığımız bilgi. Burada inen yükseklik burası H mıydı?
Evet.
Burası neydi? Orta taban değil miydi?
Orta taban
Bu 90 45 ne üçgen oldu?
30. Ha, 45.
45. İkizkenar üçgen değil mi bu?
Hı hı.
O zaman köşegenler dik kesişirse H orta tabana ne olmalı?
Eşit.
Alan dediğimiz bizim neydi? Hot değil miydi?
Hı hı.
O zaman alan dediğim ya H karedir ya da ot karedir. Unutmayın. Orta tabanın karesi H'ın karesi.
Tamam.
Bunlar eşit birbirine zaten. Baktık. İkizkenar yamuk mu?
Hı hı.
Bunlar neydi birbirine?
Eşit.
Eşit. Bunlar neydi?
Eşit.
Eşit. Bu açı kaç oldu?
45.
45 mi oldu? Bizden ne soruyor bu? Alan. Köşegenler dik mi kesişti?
Hı hı.
O zaman H orta tabana eşit değil miydi burada?
Evet.
Bu da orta tabanı kaç bu yamuğun? 8 4 daha 12 bölü 2'den 6.
6.
Alan da H kare değil miydi ya da orta tabanın karesi?
Hı hı.
Yani kaç oldu alan?
36.
36.
Alan kaçmış?
64.
İkizkenar yamuk.
Hı hı.
Köşegenler nasıl kesişmiş?
Dik.
Orta taban ve yükseklik neydi birbirine?
Eşit.
Alan da bunların karesi değil miydi? H kare.
Hı hı.
64 ise H ne geldi?
8.
Yani bunlar kaç oldu?
8.
İkisini soruyor bize zaten. Bu kadar basit. Bu da son sayfamız ikizkenar yamuk. Sorusu değil bu tabii ki. Baktık. Şimdi benim zar sorum bu.
Hmm.
Bunu ben arkadaşlara benzerlikte anlattım. Sınıfta da anlatırken mesela diyor bu kenar açı kenar benzerliği sorusu. Anlatırken arkadaşlar diyorum ki arkadaşlar bakın bunu unutmayın, yamuk da karşımıza çıkacak, soracağım.
Hmm.
Ama aklınıza gelmeyecek benzerlik yapmak. Neden? Öğrenci çünkü şunu şöyle zannediyor. Ben yamuğa geçtim, üçgen bilgisine ihtiyacım yok.
Aynen.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bildiğiniz hiçbir şeyi unutmayacaksınız. Tabii ki sıkıntılı ama kalıp bir soru. Arkadaşların da artık hafızasını inşallah yer eder.
Aynen.
Şimdi bunlar paralel olduğu için bu açıyla bu açı ne birbirine?
Eşit.
İki üçgende sadece birer açı eşitse ben bu açıya bağlı nelere bakacaktım? Kenarlara.
Hı hı.
Kak yani kenar açı kenar benzerliği. Bu açıya bağlı kenarlar 8 ve 12 mi?
Hı hı.
Bu açıya bağlı kenarlar 12 ve 18 mi?
12 ve 18.
Şimdi direkt göremiyoruz. Bakalım. Acaba 8'in 12'ye oranı 12'nin 18'e oranına eşit mi? 4'e böl 2'ye 3 mü?
Hı hı.
6'ya böl 2'ye 3 mü?
Evet.
Oran sabit mi?
Aynen.
Burada üçüncü kenar kim?
10.
10. Üçüncü kenar kim?
X
10 bölü x de buna ne olmalı?
eşit
Tık tık. 2x kime eşit oldu?
30 15.
30'a. X kaç geldi burada? 15. Bu kadar basit esasında sevgili arkadaşlar.
Wow.
Şimdi bakalım. AD BC'ye eşit. AD BC'ye eşit ise nasıl yamuk bu? İkiz kenar yamuk.
Hı hı.
ECB açısı. ECB açısı. EC D'nin kaç katıymış? 2. Bu açı A ise bu açının kaç katıymış?
Hı hı. 2.
2A. İkizkenar yamuk olduğu için burası da kaç oldu Murat? 3A mı oldu?
Hı hı.
Bizden kimi sormuş bu? ED'yi kaç vermiş bize?
5.
ED kaçmış? 5'miş. Bizden DC'yi mi sormuş?
Hı hı.
Şimdi bakalım. 4A'ya kaç kaldı? Buradan gıcık bir üçgen geldi yalnız. Şimdi A'nın karşısı 4A'ya 90 mı geldi burada?
Hı hı.
A kaç gelir? 22,5 mu gelir?
Evet.
Biz buradan DC'yi değil de EC'yi soralım o zaman. Tamam?
Tamam.
EC kaçtır diye. A kaç geldi çünkü? 22,5. Burası 67,5.
Hı hı.
22,5'un karşısı 5 ise 67,5'un karşısı 5'in kök 2 artı 1 katıydı.
1. Hı hı.
Tamam. O zaman kaç oldu aradığımız yer? 5 kök 2 artı 5 olarak geldi aradığımız cevap. Tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bunu unutursa şuradan ispatını hatırlasınlar. Bu açı 67,5 değil miydi?
Hı hı.
67,5. Bu açı 22,5. Burası 5. Şimdi hatırlatalım bir çözümünü, ispatını da. Buradan bir tane ne çizdim? 22,5'un kankisini çizdim. Burası da 22,5 oldu. Burası da kaç oldu? 45. Bu açı kaç oldu? 45. 5 ise burası 5. Burası ne olacak? Bunlar da eşit bu arada. 5 kök 2 mi?
Hı hı.
Burası da 5 kök 2 mi oldu? O zaman 5 artı 5 kök 2 aradığımız cevap buradan gelmiş oldu sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz sevgili arkadaşlar.